Bilim insanları evrenin nasıl son bulacağından emin olmadıkları gibi sonunun gelip gelmeyeceğinden bile emin değiller. Evrenimizin kaderi için çeşitli olasılıklar ortaya atıldı. Bunlara özünde kasvetli olduklarını gizleyen büyük çöküş, büyük yırtılma ve büyük donma gibi isimler verme eğilimindeler. En sonunda uzay kendi içine çökerek var olan tüm yıldızları ve galaksileri yok edebilir veya esasen sonsuz bir boşluğa doğru genişleyebilir. Gerçek şu ki bu hala açık bir senaryo dedi Stanford Üniversitesi'nden astrofizikçi Steve Allen. Ne olacağını kesinlikle bilmiyoruz. Daha parlak tarafı herhangi bir olasılığın gerçekleşmesi milyarlarca, hatta trilyonlarca yıl alacak. Büyük büyük torunlarımızın umursamazlıktan gelmesinden çok sonra. Ancak insanlar o noktada hala varlarsa zor zamanlar geçirebilirler. Evrenimizin kaderi büyük ölçüde karanlık enerji olarak adlandırılan gizemli bir varlığa bağlıdır. Bu, yer çekimine karşı koyan ve evreni dikiş yerlerinden ayıran açıklanamayan kuvvetin adıdır. Karanlık enerji, bilim insanlarının evrenin genişlemesinin yer çekiminin onu içeriye doğru çekmesi nedeniyle ne kadar yavaşladığını bulmaya koyulduğunda keşfedildi. Bunun yerine bu genişlemenin aslında hızlandığını buldular. Bu şok edici keşif, üç astrofizikçiye iki bin on bir Nobel ödülü kazandırdı. Eğer karanlık enerji gelecekte evrene aynı kuvveti uygulamaya devam ederse uzay genişlemeye devam edecek. Galaksiler arasındaki mesafe giderek daha geniş ve daha hızlı bir tempoda uzayacaktır. Sonunda Samanyolu'nun ötesinde hiçbir şey göremeyecek hale geleceğiz. Çünkü her şey çok uzakta olacak. Bugün gökyüzüne baktığımızda sadece fantastik şeyler görüyoruz. Galaksiler, gökyüzünün her yerine uzanan galaksi kümeleri, diyor Steve Allen. Ancak genişleme giderek daha da hızlanacaksa sonunda bu galaksiler bizim göremeyeceğimiz kadar uzağa çekilecek. Uzay giderek daha az güzel ve zengin bir yer haline geliyor. Evren nispeten yalnız bir yer haline geliyor. Bu senaryo büyük donma olarak da adlandırılır. Çünkü evren büyük ölçüde soğuk, karanlık ve boş olacaktır. Bilim insanları bu vizyonun evrenimiz için en olası gelecek olduğunu söylüyor. Çünkü genç ve uzak evrene dair bugüne kadar yapılan en iyi gözlemler, karanlık enerjinin gücünün zaman boyunca sabit kaldığını gösteriyor. Bu, karanlık enerjinin Einstein'ın genel görelilik kuramına eklediği kozmolojik sabit olarak adlandırdığı şey olduğu teorisiyle örtüşüyor. Bugün bildiğim kadarıyla sahip olduğumuz en iyi verilerin hepsi kozmolojik bir sabitle tutarlı. Karanlık enerjinin zaman içinde sabit kalmasıyla tutarlı, dedi Allen. İnsanlar herhangi bir şeye bahse girmek zorunda kalsaydı kesinlikle buna bahse girerlerdi. Ancak büyük donma kaçınılmaz değildir. Eğer karanlık enerji sabit değilse ve zaman artıyorsa bilim insanlarının büyük yırtılma dediği şeyle karşı karşıya olabiliriz.
Karanlık enerjinin mevcut gücünün küçük, yerel ölçeklerde yer çekimini yenmek için yeterli olduğu düşünülmüyor. Ancak karanlık enerji daha da güçlenirse buna bile karşı koyabilir ve yalnızca galaksiler arasındaki alanı değil, içlerindeki alanı da genişletebilir. Bir noktada galaksilerin kendileri parçalanabilir dedi Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'nden fizikçi Martin. Samanyolu parçalanır. Asıl soru Güneş sistemine kadar inip inmediğidir. Bir diğer eşit derecede korkunç olasılık ise karanlık enerjinin gücünün zamanla azalmasıdır. Bu durumda evrenin genişlemesi hızlanmayı durduracak ve sonunda yavaşlayacaktır. Eğer karanlık enerji yeterince zayıflarsa yerçekimi nihayetinde çekişmeyi kazanabilir ve evreni kendi içine çekebilir. Bu sonuçta büyük çöküş gerçekleşmiş olurdu. Çöküş başlangıçta çok zararsız olurdu. Evrenin yoğunluğu artardı ama çok yavaş bir şekilde dedi Martin. Ancak bir noktada çöküş, büyük patlama ile aynı boyutta yoğunluklara yol açardı. Genel göreliliğe göre büyük patlama anında evren tek bir nokta kadar küçük ve sonsuz yoğunluktaydı. Ancak çoğu fizikçi bu teorinin eksik olduğunu ve o sırada gerçekleşen kuantum ve kütle çekim kuvvetlerini tam olarak tanımlayamayacağını düşünüyor. Dolayısıyla eğer evren kendi içine doğru sıkışırsa en küçük, en yoğun haline ulaştığında durup durmayacağı ya da bir tür itici kuvvetin devreye girerek uzayı dışarı doğru itip döngüyü yeniden başlatacağı belirsizdir. Bilim insanlarının evrenin kaderine ilişkin gizemi çözme konusunda bir umutları varsa, karanlık enerji konusunda daha iyi bir anlayışa sahip olmalılar. En büyük sorunumuz karanlık enerji nedir? Tüm bu cevaplar hassas bir şekilde karanlık enerjinin fiziksel doğasına bağlıdır. Bu, araştırmacıların daha uzağa bakmaya devam ettikçe ve evrenin zaman içinde genişleme oranının daha da hassas ölçümlerini aldıkça ilerleme kaydetme umuduna sahip oldukları bir sorudur. Önümüzdeki on yıl veya daha uzun bir süre içinde bilim insanları karanlık enerjinin sabit olup olmadığını veya büyük patlamadan bu yana geçen on dört milyar yıl boyunca değişip değişmediğini önemli ölçüde daha fazla güvenle söyleyebilmeyi umuyorlar. Bilim insanlarının hoşuna giden bir meydan okuma. Evren, ona baktığınızda ve ölçeğini takdir etmeye başladığınızda bir nevi alçak gönüllülük yaratıyor diyor Allen. Bu soruları sorabilmek bir ayrıcalık gibi hissettiriyor.